Evet, bugün Türkiye Ralli Şampiyonası'nı konuşacağız. Bu sezon önümüzdeki ay Mart ayında Marmaris'te başlıyor.
Başlıyor.
Geçen yıl da Marmaris'te başlamıştı. Hatta Sarıkamış vardı, sonra Marmaris'e gitmiştik. Güzel de bir ralli olmuştu. Nasıl bir takvim var bu sene? Kapadokya'da geliyor.
Şöyle çok ilginç bir takvim var. Çok heyecanlı, heyecan uyandırıyor. Kapadokya özellikle hem mental olarak hem iyi olarak ne saçmalıyorsun sen falan diyeceksin şimdi de.
Hı hı.
Ee, Kapa- <laughs> Kapadokya gerçekten insanların ruhunu açacak bir pist olarak, et pist diyorum, etap olarak gelecek bizlerin karşısına.
Doğru. Geçen yıl zaten bir e, deneme yarışı yapılmıştı. Güzel de geçmişti. Zaten Kapadokya'nın o arkasındaki manzara, her yer çok güzel. E, bu sene Türkiye Ralli Şampiyonası takvimine girdi ve iyi bir yarış olursa belki uzun vadede, belki global çapta bir yarış olur.
Kesinlikle. Sarı Kesinlikle ben global çapta olacağını düşünüyorum bu arada. Belki bu sene değil, ondan sonraki sene değil, belki ondan sonraki sene Kapadokya neden global olmasın?
Abi çünkü arkadaki o manzara, etraftaki o ambiyans harika. Bunun pek çok rally'de yok.
Binmek ister misin balonlara peki?
Şu an bu ekonomide binmek istemem.
İşte
<laughs> Bu ekonomide kaldırmaz o bütçeyi. Ama tabii ki binmek isteriz yani, niye binmeyelim?
doğru söylüyorsun. O zaman şöyle bir yönlendirme de yapayım ben sana. Bence çok heyecanlı başlayacak Marmaris'te.
Balon mu? <laughs>
Balon. <laughs> Ee, Marmaris'te çok heyecanlı e, start verilecek.
Evet.
Heyecanlı başlayacak olaylar.
Evet.
Kapadokya'da sence sonuna doğru yaklaştığımızda şampiyonu belirleyebilir miyiz?
Hı.
Ya da öngördüğün bir şey var mı?
Yok abi. Bu son birkaç yıldır baktığımızda zaten her şey değişiyor.
Çok değişken.
Son tur, son tur diyorum. Son etapta mesela lastiğim patlıyor. Daha önce geçen yıl da olmuştu. Ali Türkkan'ın başına birçok kez geldi. Lastik patlatıyor. Bir anda otuz saniye, kırk saniye ara kapanıyor. Ne oluyor o zaman? Lider değişiyor. Ve bir anda kendinizi şampiyonda geride buluyorsunuz.
Yere buluyorsunuz.
O yüzden ben bu senede şampiyonluğun son yarışa kalacağını düşünüyorum.
Can düşünüyorsun.
Çünkü çok yetenekli isimler de var bu sene. Ee,
Yeni eklenecek kişiler hakkında.
yani katılımcı listesi açıklanacak ama yine genç yetenekler var. Ali devam ediyor. Yanında Efehan var, Mert var.
Buğra Banaz yarışıyor mu peki?
Ee, onun geleceği söyleniyor ama henüz bir açıklama duymadım.
Açıklama duymadım da.
Açıklama olduğunda zaten motorsport nokta com'un Instagram hesabında bulacaksınız.
Özellikle haberini yazan Kemal Şengül diyoruz.
Ee, evet, harika, e, bir takvim, sezon bizleri bekliyor. Marmaris'ten sonra Bodrum'a gideceğiz Nisan ayında. Bodrum zaten muhteşem bir ralli. Uzun yıllardır, e, oradaki kulübün, e, hakikaten hakkını yememek lazım.
Harika, harika bir pist. Pist diyorum yine.
Çok güzel organize ediyorlar yarışı baştan sona. Oradaki ambiyans da mükemmel. Çünkü Bodrum zaten harika bir yer. Tam da zamanında Nisan ayında gidiyoruz. Sessiz sakin oluyor.
Harika oluyor.
Çiçekler de açmaya başlıyor.
Peki şey diyeceğim.
En sevdiğin şehir etaplardan.
Yani rally'den mi bahsediyorsun?
Rally'den bahsediyoruz, rally'den.
Marmaris. Marmaris benim için ayrı çünkü
Marmaris mi diyorsun? Neden mesela Marmaris?
abi Marmaris'in ambiyansı bana daha farklı geliyor. İçmelerin orada da etaplar var. Daha önce Marmaris Türkiye değil de global çapta V R C'de ev sahipliği yaptı. O zaman etaplar daha da farklıydı.
Sen hatta orada görevliydin yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, iki, iki kez basın sorumlusu olarak Atıl abinin yanında çalışmıştım.
Musul.
Hakikaten çok güzeldi. Global çapta yapılan o V R C'ler mükemmel oluyor.
E, kesinlikle.
Keşke öyle orada tekrar görebilsek. Ya uzun vadede tabii dönebilir ama, e, kısa vadede öyle bir şey planlanmıyor. Ama benim Marmaris benim için ayrı.
Ama
Hem
ayrı özel. Peki en sevmediğin yer diye sorsam ben sana?
abi tüm kulüplerin hakkını yememek için öyle bir şey seçmeyeceğim. <laughs> Hepsi çok güzel yapıyor.
İyi tamam o zaman. Dü- düşmedin oyuna.
Evet, e, hepsi harika çünkü Kocaeli'sinden tut Eskişehir'ine, Bursa'ya hepsinin ayrı bir güzelliği var. Mesela Bursa'da Uludağ'a doğru çıkarken bir etap var. Harika bir atmosfer var. E, İstanbul'da etaplar değişiyor ama geçen sene de harika yerler vardı. <laughs> Biliyorsun.
Trafiğin en sıkışık olduğu şehir diyeyim o zaman sana. Trafiğinde en çok zorlandığın şehir.
Abi, e, İstanbul, Kocaeli, Eskişehir, Bursa hepsi oluyor.
Ben sana direkt net söyleyebilirim.
<laughs> Söyle abi.
Biliyorsun senin yanında sürekli ben kullanıyorum aracı.
Evet, hatta dakikalara bakıyoruz seninle. Etaba kaç dakikada gidiyoruz, videoları çekiyoruz Emre'yle.
Kaç dakikada gidiyoruz ya.
Hepsi çok güzel.
Bursa diyorum.
Bursa.
Bursa beni o konuda yoruyor.
Değil mi? Bursa zaten trafik olarak biraz garip bir şehir. Yani ben bazen gidiyorum Bursa'ya. Lan kayboluyoruz orada ya.
Bip diye sansürleyeceğim burayı sana.
<laughs> Bazen böyle, e, şehir güzel, çok güzel bir şehir. İnsanlar harika. Ama böyle yayaların bazen yol atladığı, araçların sağa sola sinyal vermeden geçtiği bir atmosfer var.
Ya, yaya durmuyor. Yaya gidiyor hep. Durmuyor asla.
Değil mi?
Ve yoruyor.
Evet.
Ek olarak o zaman konudan konuya atlamış zıplamış gibi oluyoruz. Kerem'in pozisyonunu değerlendirebilir misin?
Kerem Kazaz geçen sene ilk senesinde Türkiye Ralli şampiyonu oldu. Ali Türkkan'la harika bir mücadele ortaya koydu. Bu yıl, e, Junior V R C'de de yarışacak Kerem. Hakikaten çok yetenekli bir sürücü. Geleceği, e, çok parlak. E, zaten V R C'deki takımlar da ona ilgi duyuyor. Markalar da ona ilgi duyuyor.
Duyuyor.
E, hakikaten bizim geleceğimiz rally'de parlak. Çünkü Kerem hakikaten iyi iş yapıyor.
Kesinlikle.
E, diğer tarafta Ali Türkkan da var. Ali Türkkan'ın da hakkını yememek lazım.
Asla, asla, asla.
Castrol'le uzun yıllardır iyi iş yapıyor. E, o da bu yıl Junior V R C'de yarışacak tekrar. Hatta bugün etapları var. Bugün günlerden ne? on dört Şubat.
on dört Şubat.
Bu video çekilirken on dört Şubat'tayız.
Bu arada sevgililer gününüz kutlu olsun.
Evet, senin de sevgililer günün kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Ee, bunu da buradan kutlamış olalım. Herkese <laughs> kutlu olsun. <laughs> İşte bugün Junior V R C'nin etapları olacak. Ee, Ali de artık güzel sonuçlar alıyor. Kerem de güzel sonuçlar alıyor. Bu yıl
Ümitcan'ı değerlendirelim desem.
Abi Ümitcan çok karmaşık ya. Ümitcan çok yetenekli bir sürücü. Castrol'de de yarıştı, farklı takımlarda da yarıştı. Bazen sonuna gelirken bir şeyler yolunda gitmedi. Motivasyon sorunları oldu belki. Kendisiyle de aramız çok yakın. Çok severiz Ümitcan'ı. Buradan selam olsun.
Selam olsun.
Hakikaten ben severim Ümitcan'ı. İyi bir pilot, iyi bir sürücü. Ama bir şeyler yerine oturmuyor bazen. Olmuyor.
Bence o sene bu sene diyebilir miyiz? Ben son üç senedir Görüyoruz. Hani o sene bu sene diyebilir miyiz Ümitcan için sence? Bir şeyler rayına oturabilir mi?
Bence o sene bu sene e, olmayabilir. Seneye de olabilir.
Olabilir.
Yani Ümitcan için konuşmak zor çünkü karşısındaki rakipler de iyi. Ümitcan zaten iyi ama rakipler de önemli. Rally bir de karmaşık bir atmosfer var.
Ya kötü diyebileceğimiz insanlar yok aslında. Ya şu, e, ya hepsi birbirinden ayrı yetenekli.
Evet. Şampiyonluk için çekişen, çekişen herkes çok iyi.
Çok çok iyi.
Yani ben bazen izliyorum, sürüş stillerine bakıyorum. Hepsinin kendine has bir karakteri var. Hakikaten iyiler yani. Ben kötü diyemem hiçbirine.
Kesinlikle. Bir ralli otomobili kullanmak istesen hangisini kullanmak isterdin?
Abi çok zor soru ya. Skoda kullanmak isterdim bir kere ama e, geçenlerde bir e, kopilot etkinliği vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Seninle beraber gitmiştik.
Evet, evet, evet.
Orada Efe'nin yanına oturmuştum. Castrol Ford Team düzenlemişti o etkinliği de. Ee, orada bir Ford Fiesta kullanmak istedim açıkçası çünkü çok güzeldi içinde. Sağ koltukta bile o aracın o hissiyatı, koltuğa yapıştım ben böyle. Aa diye böyle izledim. <laughs> Çok farklı bir duygu. Bir de onu kullananları düşünmek ayrı bir şey. Ya rally aracı olsun da ne olursa olsun hepsini kullanırız yani.
Nasıl olsun? Benim favorim i yirmi N'dir mesela.
Abi oralara girersek çıkamayız zaten. <laughs> Subaru'lar vardı zamanında.
<laughs>
Mesela onları çok merak ediyorum.
Oo.
Colin McRae'in bir Subaru'su vardı bilirsin. O mavi şeyle, livery'li.
Bilmem mi.
Ya tabii.
Efsaneleşmiş bir renk o, biliyorsun zaten. Araçla tüm bütün uyumu sağlayan, doğayla da iç içe olan bir otomobil.
Mükemmeldi o.
Ya ben buradayım diyen bir otomobil direkt Subaru'nun o durumu.
Tabii. İşte onun gibi birçok araba var. Citroen'ler vardı zamanında. Sebastian Loeb'ün efsane araçları, Peugeot'lar vardı. Onların hepsini kullanmak isterdim. Ama en çok Subaru herhalde küçüklükten gelen. Mitsubishi Lancer da vardır hatta.
Ya aa.
O- Onun da mesela çok şeyi vardır.
Hatta şöyle bir bak, Mitsubishi Evo demiştin değil mi?
Evet.
Evo'nun bir hikayesi daha vardır, bilenler bilir. Hani sana bir Hyundai mi verecektim der.
Hı hı.
Daha sonrasında kırmızı bir Evo çıkar Şan'ın karşısına, hatırlar mısın?
Evet evet hatır, hatırlamaz mıyız abi? <laughs> Küçüklüğümüz onlarla geçti.
Evet, tabii tabii.
Efsaneydi o dönemler ya. O araçların hepsi şu an olsa kullanmak isterim. Ama günümüz araçları hibrite falan döndü. Rally araçları. Ya aslında güzeller ama bilmiyorum.
O otomobillere diğer videoda değinelim biraz. O otomobilleri hibrit konusuna vesaire.
Öyle mi diyorsun? Detaylarını konuşuruz hatta. Araçların teknik özelliklerini de bahsederiz o videomuzda.
Aynen.
Türkiye Ralli Şampiyonası'ndan kısaca devam edelim istiyorsan. Takvim güzel gidiyor bu sene. Bodrum'dan sonra Yeşil Bursa Rallisi var. Daha sonra Kapadokya düzenlenecek. Ardından Eskişehir var, Kocaeli var, İstanbul Rallisi var. Yani yedi yarışlık güzel bir takvim bizleri bekliyor bu yıl. Seyirci etapları olacak. Hepsinin yerlerini Tosfed'te, Tosfed'in Instagram hesabında bulabilirsiniz.
Bulabilirsiniz. Ek olarak da motorsport nokta com Türkiye olarak an ve an, e, ralliyi size tüm heyecanıyla yaşatmak için çabalıyoruz aslında.
Tabii ki biz her zaman veriyoruz. Evet, her zaman yarışlardan sonra vloglar çekeceğiz. Oradan da çok güzel görüntüler olacak. Çok güzel bir ekibimiz de var artık. Çok daha güzel görüntülerle, daha böyle rally'nin heyecanlı hikayesini yaşatmaya çalışacağız. Türk
O ralli ruhunu birebir yaşayacak aslında tüm takipçilerimiz.
Evet. Hatta bizim bir İzleyici. Hem biz izleyiciyiz hem aktarıcı mı denir bizim rolümüz.
Ne
Bizim de neler yaptığımızı göstermeye çalışacağız bu sefer orada. Etaplara nasıl gidilir? Kaç dakikada gidiyoruz etaplara, çünkü o da kolay bir iş değil. Etabı bulmak falan zor bazen.
Kesinlikle ben mesela ne kadar otomobili kullansam da benim en büyük mesela destekçim sensin o konuda, biliyorsun değil mi?
Tabii sağ koltukta böyle hep geziyoruz beraber.
Ya
Ben tarif ediyorum ama bazen çıkmaz yollara giriyoruz. Önümüz uçurum oluyor. Geri vites yapıp geri gidiyoruz falan. Çok karşılaştık. Eskişehir'de bir keresinde sen yoktun o zaman. Sen bir yere gitmiştin. E, Alperen falan vardı. Ona da selam olsun bizim ekipte. Beni böyle bir yere götürdü. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. beş dakika kaldı etaba.
aa,
Abi gittim, ön taraf böyle uçurum karşımda.
aa abi çıkmaz sokak.
Durdum baktım.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra dedim nereye geldik biz? Yanlış yoldan götürmüş beni. O etabı da kaçırdık zaten. Galibiyet mücadelesini de göremedik.
Öyle kaldı.
Öyle bir üzüntülü bir gündü. Üzüntüden geri dönmüştük sonra İstanbul'a.
Artık hiçbir şeyi kaçırmadan komple naklen olarak an ve an ralli ruhunu yaşatacağımız bir sezona giriş yapacağız.
Evet. Yaşatıyor muyuz?
Yaptık da diyelim hatta, ilk yarışımız tekrar ve tekrar söylediğimiz üzere Marmaris'te başlatıyoruz on dört Mart'ta.
on dört Mart'ta.
O zaman ne diyelim, kapanışa geçelim dilersen.
Evet, artık burada videomuzu kapatalım. Zaman içerisinde yeni videolarla karşınızda olacağız zaten. Araçların teknik özellikleri, sürücüler kimler, bunlar açıklandıkça hepsini yeni videolarımızda sizlerle paylaşacağız diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Şöyle bir giriyorum konuya. Seriyi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın.
Evet, o da var ya. Evet, görüşmek üzere.
Keyifli sürüşler.